Evet.
Sürerken çek bari.
Şaban hocamız şu motosikletle. Hocam az aydınlar çıktı, biraz geri çıktı. Şaban hocam, planın ne bu motosikletle? Ne zaman nereye? Yolculuk.
Yaklaşık üç hafta sürecek bir yolculuk olacak.
Evet.
Ee, ağırlıklı olarak İtalya'da gezeceğim. İtalya'nın güney sahilleri. Napoli, Amalfi, Roma, Floransa. Sonra biraz İsviçre. Dönüşte Balkanlar.
Niye böyle bir şeyi? Tek mi gideceksin hocam?
Tek gideceğim hocam. Kamp ağırlıklı olacak.
Evet.
Aşağı yukarı bir üç haftalık bir tur olacak.
Ee, şey konaklama?
Konaklama kamp olacak hocam. Ağırlıklı kamp. Tabii beş altı günde bir, dört beş günde bir yine bir otel olur tabii.
Evet. Yani e, ne umuyorsun, ne bulacaksın? <laughs>
Hocam Alpler için zaten gidiyorum. Ağırlıklı ben Alp gezileri için gidiyorum bu tura.
Dağları mı göreceğim diyorsun yani?
Aynen öyle hocam. Ben zaten daha çok dağ gezileri seviyorum. Ee, off-road seviyorum. Beklentimiz o yönde. Alplerde güzel virajlar var, güzel e, Alp geçitleri var.
Evet.
Güzel paslar var. Oralara gitmek niyet.
Tamam hocam, yolunuz açık olsun. Haziran ayı, Temmuz.
Hocam Temmuz'un yirmisine kadar, yirmi yirmi beşine kadar oralarda.
Evet, e, finallere kalırsak belki final maçını e, Berlin'de de izleme şansın olur inşallah.
Evet evet. Eğer öyle bir eğer öyle bir şey olursa Avusturya bileti bulmasak bile en azından şehrine gideriz.
Bileti nasıl bulacaksın? <laughs> O karnavala dışarıda seyirci içeriden daha fazladır zaten.
Tabii tabii. Yine
Avrupa Şampiyonası'nda şu ana kadar en fazla seyirci Türkiye'nin seyircisiymiş.
evet, Türkiye'den.
Almanya'da zaten
Eğer Avusturya'yı elersek bir sonraki maça Almanya'ya inşallah gideceğim.
inşallah. Şaban hocam yolun açık olsun.
Rica ederim. Ne demek hocam.
Allah yardımcın olsun. Dönüşünü bekliyoruz.
Böyle bir dönüş yapalım.
Evet. Şaban hocam şu motosikletle, kaskla. Evet. Evet hocam gidiyor, hocam gidiyor, gidecek. Hocam yolun açık olsun.